Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tasty Blue serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, köpek balığına geçmiştik ve gerçekten Yunus balığımızı bırakmıştık, Yunus'umuzu bırakmıştık arkadaşlar. Köpek balığına geçmiştik, artık son maceralarımız yani ya bundan sonraki video ya da en kötü bundan sonraki gelecek videoda. Bundan sonraki gelecek videodan sonraki videoda bitireceğiz. Arkadaşlar dün de abi Angry Birds Space videosu ile bildiğiniz üzere ve arkadaşlar video best video like yapıp olmayı unutmayın. PUBG Mobile'in Yostik Legacy'nin videosunu attım. İşte Grifon'u yaptım. Arkadaşlar o videolar geç geldi. Normalden 2-3 saat falan geç geldi. Abi ne oldu biliyor musun? Videoyu yükleme, hani videoyu yüklemeye bırakıyorum ya abi. Şimdi en son evet köpek balığı işte zaten dedim. Şimdi kutularımızı yemeye başlayalım. Abi ne oldu biliyor musunuz? Hani ben videoyu yüklemeye bırakıyorum abi. Bir yavaş yüklendi arkadaşlar. Yani yavaş yavaş ilerliyor, tamam mı? Dedim gene bir kere daha Angry Birds 2'nin videosu çekerken çok iyi hatırlıyorum, bir kere daha başıma gelmiş. 14. videosunda mı neydi? Bilmiyorum kaçıncı 10 bir şeydi. 10. videoların bir şeyiydi ama işte tamam mı? Arkadaşlar video yüklemeye bırakıyorum. Abi bir bakıyorum o mesela 30 megabayt, bir bakıyorum abi 2 saatte 1 megabayt atlıyor. Normalde 30 mesela 31, 32, 33 böyle hızlı hızlı ilerlemesi lazım. Abi onda ne olsun biliyor musun? Mesela 35'te ya 2 saat sonra bakıyorum ancak 45'e gelmiş yani. Öyle olmuş. İnterneti kapattım ya, modemi kapattım, açtım tekrar, öyle oldu arkadaşlar. Aslında İnternetin yavaşlığından değil ama bazen böyle sıkıntı oluyor arkadaşlar. Isındığından mı ne? Arada sırada bir de kapatıp açmak gerekiyor aslında. Çünkü hep açık modem. İş yerinde olduğu için işte modem o. Ve evet yediğimiz yerde abi 44 tane kutu yemişiz. Geçtik, güzel. Aha. Solda 30 tane bir şey diyor. Kayıyoruz. Evet. Arkadaşlar 30 tane bonus level. Şöyle yapsak. Yok, ilerlemiyor. Geri gidemiyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar PUBG Mobile videosu gelecek. Normalde dünkü videoda zaten demiştim yani, dün işte geç gelen videolardan birinde demiştim. Tasty Blue'dan sonra iki tane PUBG Mobile videosu gelecek demiştim ama arkadaşlar Spider-Man'in yani hani şeyini bulmuştum o yüzden bir de bir şey oynayacaktık. Miramar mıydı? Miramar'dı herhalde ya. O çöl haritası var ya. Evet. Zaten bu bölümü de bitirdik arkadaşlar. Bu bölümde ne kaldı ki abi? Hop bu. Bum. Çok güzel. 3 yıldızlı ve bir ara bir zahmet verir yani. Alalım. Mega No Shark. Mega Shark mı diyor? Bir şey diyor. Mega Shark ile ilgili bir şey herhalde. Köpek balığı ile ilgili bir bölüm. Miramar'dı ya. Miramar olması lazım. Aynen. Miramar mıydı? Ya Miramar'dı herhalde. Çöl haritası işte zaten anlamışsınız. Doğru söylediysem zaten direkt doğru söylemiş oluyorum. Normalde onun videosuyla Spider-Man'e gösterdiğim video gelecekti. Ya arkadaşlar şimdi ben de hem ben yorulurum hem de günde 3 video atmak ya. Tabii gene izlersiniz de yani Yani şu günde 3 video değil, 2 video. Yarın bugün Spider-Man videosunu şey yaparım. Spider-Man işte nerede çıktı o videoyu ben yeni, yani onu ben yeni keşfettim. Nerede çıktığını. Haritada bir tane yer varmış arkadaşlar. Bir tane belirli bir yer yani her zaman orada çıkıyor. Yani öyleymiş. Oraya atladığınız işte bir tane sağ gibi bir şey oluyor. Orada işte Spider-Man'le bir tane robot kapışıyor. Onu göstereyim, yarın da Miramar işte o çöl haritası gelir. Miramar olması lazım. Yani yanlış söylemiyor olmam lazım. Neyse. Mega Shark dedi ya, o bizim için dedi muhtemelen bu bölümün ismi. Çünkü bizden başka köpek balığı yok. Şu anlık yok tabii, yani çıkabilir gene de yani. Bizim için dedi bence. Aha! Olaya bakıyor musunuz? Bakar mısınız? Bak. Böyle kalarak neyse düştük. Orada bak şöyle bir anda hızlı gelirsiniz şöyle bir anda şöyle. Aa, kalmadı sonra neyse. Önemli değil. İşte öyle arkadaşlar, bundan sonra da PUBG Mobile videosu gelecek. Spider-Man'i gösterdiğim videosu işte. Zaten biliyorsunuz da ben yeni keşfettim abi. Abi işte videoyu ya abi bugün videoyu yüklemek, o videoyu yüklemek işkenceydi abi, çıldıracaktım ya. Sonra dedim çok geç aklıma geldi. 2 saat geçti öyle aklıma geldi. Abi dedim kapatıp açayım oldu ya valla. Ama geç olsun güç olmasın. Gerçi güç de oldu güç. Ama Allah'ta hallettik. Abi neredeyse videoları yüklemiyordum ya. Yüklemeyecektim, silecektim, o kadar sinirlendim ki yani. Neyse. Evet arkadaşlar birkaç gün sonra da okullar açılıyor. Tekrardan. Evet. Büyüdük. Ve anam gene o değişik balık ne denir artık siz ne dersiniz? Bunlar geldi. Yani değişik şeyler ya. Gerçek hayatta böyle şeyler var mı? Ben bilmiyorum vallahi, yok diye biliyorum. Yoktur herhalde ya öyle. Şey mi olur? Üstten helikopterler geçiyor. Evet. Helikopterliği diyeceğim. Şunları bir yiyelim abi. Şunlar bir aradan çıksın. Sınırlı şeyler zaten. Abi kutup ayılarıyla da bence işimiz artık kalmadı. Şu kahverengi şeylerle. Walrus. Ne oluyor ki bu? Fok balığı değil abi. Ne bu? Mamutun su versiyonu gibi bir şeye benzettim ya valla. Mamuta benziyor ama su versiyonu. Mamutun fok balığı hali gibi bir şey yani. Ama yani gerçekten bunlar vardır bu kahverengi şey. Şu beyaz şey var mı? Ya bu da vardır gibi ya. Bu da vardır diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar ana helikopter yemedik. Helikopter yemeden bölüm bitirdik. Olmadı. Bize ayıp, bize yakışmayan bir davranış oldu. Neyse. Aha. Abi üstten çöp atıyorlar. Kim atıyor? Kim atıyor? Bak görebiliyor muyuz? Üstten havada mı düşüyor karşımlar? Vay.
Tek tek geliştiğimiz bölümler bunlarda. Bu tek tek gelişme bölümlerinden biri bunlarda. Bu. İyi. Bu arada arkadaşlar kanalımız bayağı hızlı gelişiyor. En son baktığımda 1050 abone yükseldik arkadaşlar, yükselmiş durumdaydık. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. En kısa sürede 1100 aboneye ulaşacağımızı düşünüyorum. Kanalımız hızlı gelişiyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hop, şunları kapakları falan da toplayalım. Evet, sıra sıra. Tane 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 topluyoruz yani. Bu arada arkadaşlar en kısa sürede yapmayacaktım ama sırdı benim için de. Bir Stifle Legacy'de arkadaşlar çok fazla elmas kasma taktiği. Nasıl bu kadar elmas kastığın taktiği nasıl ne diye sorana çok fazla ve ben de hep sır sır diye gelecektim. Çünkü yani sırdı aslında, sırrım bu benim. Sadece benim bildiğim bir şey değil de böyle çok az kişinin bildiği bir şey. Yani var gene bilen, benim haricimde bilen var, hatta videosunu çeken var da. Onun taktiğini, yani hızlı elmas kasma taktiğini, hızlı sandık kasma taktiğini zaten biliyorsunuz. İlk bölümü sürekli sürekli oynarsanız hızlı bir şekilde sandık kasıyoruz ama en hızlı elmas kasma taktiğini yakın zamanda göstermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç güne, böyle 2-3 gün, aynen 2-3 gün sonra çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü siz hep istiyordunuz ya, bayağı isteyen var, o yüzden arkadaşlar onlar da o arkadaşlarımız için de çekeyim dedim abi. Hatta daha dün işte bu videolar işte daha zor yüklenin dedim ya. Tabii o sıkının giden hızlıca bir anda yüklendi de internet kendine gelince. Orada o videonun da İstikbal Legacy videosu, işte Grifon videosunda. Orada da diyen bir tane arkadaşımız olmuştu, nasıl bu kadar biriktiriyor. Ona da sır dedim ama artık söyleyeyim dedim abi. Yani hani. Ve evet, kırmızı kola kutularını mı diyeyim, onlar demeye başladık. Şişeler demeye başladık. Ben neden çekmiyorum? Çünkü ben bunu çekerim, başkası gider YouTube'da. Benim taktiğim diye insanlar göster ama zaten ben göstersem zaten benim taktiğimi zaten bilen bilecek. Benim gösterdiğim bilecek. Ya birkaç kişi göster de benim göstereceğim şekilde tam olarak göstermediler. O yüzden göstereceğim arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Gösteren varsa ben görmedim ya. Gösteren yoktu, ben görmedim yani. Evet, diğer videoda inşallah hatta aynen diğer videoda kesin artık oyunu bitiririz ya. 5-6 bölüm kaldı. Ben son bölümde kesin çünkü son bölüm bayağı uzun. Bak vurma, harbiden ağlatacağım seni birazdan zaten. Ağlayacaksın yani hani. Yazık olacak sana. Şimdi bunlar ne abi? Buffin diyor. Ne bu? Penguen desem penguen değil. Ha bu işte. Tipsiz penguen.
Tamam. Ya sen de ne kadar uyuzmuşsun. Yürü git. Bir de sürekli geliyor. Bak oğlum. Bak harbiden haydi. Çattık ya. İki de geliyorlar. Bak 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 bak. Görüyor musunuz yaptığını abi? Yaptığını görüyor musunuz? İlla benim o gittiğim taraftan giriyor ya. Yürü git. Git bak kendi işine bak ya. Birazdan ağlatacağım şeyinizi. Tüm arkadaşlarınızı falan. Ailenize. Ha, bu arada arkadaşlar evet o da bayağı güzel bir haber abi. Bu arada dün işte Engin Böl Space videosunu yüklediğimde sıkıntılar falan olmuştu arkadaşlar. Şöyle bir şey keşfettim ben. Galiba yani dün işte Engin Böl Space videosuydu dün yüklediğimde. 12. videosunu işte en son yüklediğim videosunda. Bir tane arkadaşım yazmış ki hani bir tane var, gezegen vardı ya böyle portaldan falan geçmiştik hatta ikinci bölümünde. Üçüncü bölümde mi? İkinci bölümde mi ne? Orada o günlük görevmiş arkadaşlar. Yani onun herhalde bir hikayesi falan yokmuş. O günlük görevmiş. Günlük oyunmuş. Öyle demiş bir tane arkadaşımız bilgi vermiş. O portalı yaptığımız hani portal etkinleştiriyoruz ya. Tüm gezegenlerde işte daha da zorlaştırıyormuş. Bir de bir bıyıklı bir domuz ekliyor. Onu ben de keşfettim video dışında. Bıyıklı hani bir domuz vardı ya orada böyle değişik bir gözlüklü falan. O domuzu ekliyormuş. O da herhalde bir şey etkilemiyor yani. O sadece böyle zorlaştırıyormuş. Onunla işimiz yok bizim arkadaşlar. O yüzden ben APK'sını bulabilirsem bulacağım ve oynayacağım. O şey de bitti. Zaten sadece arkadaşlar APK'sını sırf şey için arayacağım. Hani bir tane gezegen vardı ya böyle bomba dikenli benzer bir gezegen vardı. İlk bir bölümünü mü iki bölümü oynadıktan sonra işte para istiyor diye böyle bomba böyle hani zaten dışarıdan görünümü zaten bombayı aynı aslında anımsatıyor, bir dikenli böyle bir gezegen var ya bomba şeklinde. Abi bir sadece onun için hileli indirebilirsin indireceğim. O da zaten o gezegen olmasaydı direkt zaten seriyi bitirecektim. İşte öyle arkadaşlar Tasty Blue serimiz İnşallah yarın biter diye düşünüyorum. Yarın bitiririz. Ondan sonra Tasty Blue serimiz bittikten sonra bir yeni seriye başlar. Ondan sonra Engin Böl Space videomuzda Engin Böl Space serimiz kısa sürede bittikten sonra kısa süre içinde bitecek. Tekrardan başka bir yeni seriye başlayacağız arkadaşlar. O da bayağı iyi olacak ya valla. Çok güzel oyunlar var aklımda abi. Ama sıkıntı da şu, o kadar çok oyun var ki bu arada kutup ayısını yedik ve bölüm bitti. Abi o kadar çok oyun var ki hangisini ilk başta çeksem bilmiyorum. Mini seriler yapmayı düşünüyorum. Mini seri şeklinde yapacağım şeyler de var abi. Bu bölümde biz oyunu bitireceğiz ha. Ama yok, bu bölümde bitirmeyelim abi.
Diğer bölümde dünya yeriz. Değil mi? Yani. Oğlum bunu ağlıyor mu? Bunlar niye balina gibi ses çıkarıyor? Balina değil ki onlar bak. Bunu ağlıyor bildiğin. Ya bak katil balina seni ağlatacağım ha. Bak sen de yürü git. Kuyruğuna vurdumun. Neyse. Arkadaşlar bunlar da geldi. 5 tane uçak yollamışlar. Terbiyesizler. Ay ne aldın ne oldu? Daha demin artistlik yapıyordun. Ne oldu? Vuruyordun şey yapıyordun. Tabi daha dur sakin ol. Direkt gaza geldim onu yemeye kalkmışım ama bunu daha yiyemeyiz. Daha küçüğüz. Ama çok değil. Birkaç saniye sonra yeriz. Saniyeler içinde yiyeceğiz onu. Ya kafamı ne zaman sudan çıkarsam illa bir vuruyorlar ya. Aha birbirlerine vuruyor aptallar. Oğlum bu kadar aptal olunur mu ya? Biraz zeki olun. Aha! Gelin bakayım siz. Ha, gel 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 gel. Öyle kaçmak yok. Öyle kaçmak yok. Öyle kaçmak yok. Gerçi bunlar kaçmıyor. Üstüme üstüme gene geliyorlar. Cesurlarmış bunlar. Sevdim. Ama aptalsınız yani. Onu da söyleyeyim yani. Bu arada arkadaşlar Stick War 3'e bir yüzü hikaye modu gelecekti. Daha da gelmemiş. Aa, bu arada Dendemen 10. Stage yayınlanmış arkadaşlar. YouTube'da ben bugün daha izledim. Stage 10'un yayınlanmış arkadaşlar. Spoiler vermeyeyim, gidin izleyin. Zaten 2 dakikalık bir şey yani. Stage 10 yayınlanmış arkadaşlar. Resmi kanallarında. Ya Dendemen Stage 10 yazsanız da Stage 10 yazsanız da zaten çıkar da. Gidin izleyin arkadaşlar. 2 dakikalık bir şey. Spoiler vermeyeyim. Siz kendiniz şey yapın. He, o sonu çok iyi bitiyor ama çok komik bitiyor yani, ben yani bayağı komik buldum sonunu. Ve evet bölüm bitirdik, güzel abi. Misyon ne? Misyonumuz neymiş? Kesin anlamayacağım bir şey ama. Accomplished. Misyon bilmem ne bilmem ne. Ama bilmiyorum misyon ne bilmiyorum bak. Hayda. Gene çıktı bunlar. Bu bölüm biraz daha uzun sürecek. Oo, bu küçük şeyler yiyerek biz doymayız bu arada. Helikopter de yemiyorum. Abi bana acilen böyle büyük şeyler var. Bu beyaz yunusları da yiyeceğim zaten, normal yunusları da. Ağzını kırdım yunusları size. Abi bunlar hepsini bitirmiş. Her şeyi yiyor bitiriyor. Bak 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 bak. Abi 15-20 kişiler çakallar ya. Oo, biz bunlarla nasıl baş edeceğiz? Allah'tan onlardan hızlıyım ha. Hızlı olmasın nane yedik. Burada niye küçük şeyler vardı bir ara? Fok falan ya var yiyordum ben orada. Niye şimdi gelmiyorlar? Helikopter yemem iyi oldu. Yiyeceğim yiyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin.
Tamam. Helikopter ye ye, ben bu şeyleri de balinaları da yiyeceğim. Ha gel de ya, gel gel, yanıma kadar gelmiş. Gel, hoş geldin. Ha, artı sıfır. Şurada çok var bak. Bak yenilecekten anlayacağım, hemen kaçmış çakallar ya. Abi bak şurada daha da mı? Burada daha da mı? 15-20 kişi yok muydu arkadaşlar? Siz şahitsiniz. Siz gördünüz abi ya. Terbiyesiz ahlaksızlar ya. Vallahi terbiyesiz ahlaksızlar. Adam değilsiniz oğlum. Yenileceğinizi hemen anlayınca kaçıyorsunuz ya. Evet. Burası bize kaldı ya vallahi. Gene geliyorlar gerçi arada sırada. Gelin gelin. Hop abi bu arada buzul kütleleri falan yiyoruz artık. Yolcu uçakları geldi. Yani havada bu kadar yolcu uçağı olması da bir garip ama. Aa, bu arada bu bölümden 3 yıldız almak çok zor ya. Ha, Angry Birds Space'te arkadaşlar işte. Hatırlarsanız işte o dünkü attığım videoda. Break Impact mi işte hani domuz dalga ile savaştıydık yani sonunda 20. bölümde portaldan işte sürekli domuz dalgaları, robot domuz dalgaları demiştim zaten, başta öyle yazıyordu. Öyle yazdım. Onlarla savaştıktan sonra, onları yendikten sonra arkadaşlar bir de onun bir de ikinci gezegeni var ya, hani ikinci gezegeni açmak için para istiyor demiştim. Arkadaşlar orada bir de şey yazıyormuş. Tüm yıldızları birinci bölümün tüm yıldızlarını alırsanız birinci bölümdeki tüm yıldızı, tüm bölümlerin tüm yıldızlarını alabilirseniz, yani tüm bölümleri 3 yıldızla tamamlarsınız arkadaşlar. İkinci partıda açılıyormuş arkadaşlar. Yani para vermeden ya para vereceksiniz ya da birinci bölümün komple yıldızlarını alarak şey yapacaksınız. İkinci bölümü açabiliyormuşsunuz. Ben arkadaşlar tüm bölümlerin yıldızlarını aldım. Sadece 7. bölümün bir yıldızını alamadım. O bir yıldızı aldım mı ikinci bölümünü açacağım arkadaşlar. O bir yıldızı almak çok zor değildir diye düşünüyorum. Biraz beni zorladı ama öyle arkadaşlar. Aha! Arkadaşlar abi. Arkadaşlar evet o ana geldik. Ulan oğlum ihanet ediyorsunuz vay be. O kadar ben sizi büyüttüm besledim. Çakallara bak bana, beni yiyecekler göre. Baba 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 görüyor musun? Vuruyorlar da. Yani bir şey diyeceğim, direkt yemedin o. Vay turuncu balığa bak. Vay be. Bunları da yiyeceğiz. Zaten söylemiştim, köpek balığını bu yüzden gönderdiler abi. Abi zaten uçak ye ye anca büyüyebiliriz abi. Abi vuruyor vuruyor abi, çekil abi. Çekilin vallahi siz yerim vallahi, adam olun. Abi bak o kadar zıpladım, uçak gelmedi. Uçakla kaçtı herhalde o sırada, o ekranı daha girmeden. Ben anlamadım abi. Ben anlamadım. Abi bunlar da geliyor. İkizi bir de.
Ha, kütleyi yedik. Keşke şu kütleleri yesek de. Gerçi kütleyi yemeden şunları yiyeceğiz o da. Şu ikisini yiyeceğiz ama yani. Ne zaman yiyeceğiz? Uçaklarla ne kadar besleniyoruz ki abi? Çok büyüyemiz. Kaç metre veriyor? Bir metre bir metre veriyor. Adamlar da bir vuruyor abi. Bir metre götürüyor yani bir vuruşlarında. Yani hasar almamaya çalışırsak iyi olur abi. Çalırır. Evet. Aa, gemi batırdım. 140 metre. Buz kütleleri iyi veriyor ya. Aha, solda da varmış bir tane. Onu da yiyeyim. Güzel. Arkadaşlar saniyeler içinde bunları öldüreceğiz. Birkaç saniye sonra. 10-15 saniye sonra muhtemelen yani 10-15 saniyedir. Maksimum. Hatta yok, biraz daha vardır ya. Daha şimdi küçükmüşüz, şimdi fark ettim. 19 zaten bu bölümü bitirdiğimizde videomuzu da bitiririz arkadaşlar. Evet. Ama sıkıntı nerede, ne olacak biliyor musun? Şimdi biz bunları yiyeceğiz ama sonra biz dünya yiyeceğiz. Evet, zaten göreceksiniz. Evet, gemileri yemeye başladık arkadaşlar ve evet arkadaşlar bizden kaçmaya başladı. İlk Yunus'umuzu yedik arkadaşlar ve sonra da arkadaşlar goldfish, altın fish'imizi yedik. Vay be, bunları da yedik arkadaşlar. Maalesef bana ihanet etmeyeceklerdi. Evet. Şu an aslında biz görevimizi hallettik ama <laughs> kontrolden çıktık. Bizim bir kablomuz var normalde. Bir buton var. Butona bastığınızda bu devre dışı bırakıyor. Ama onu penguen ısıracak, yiyecek. Zaten göreceksiniz. Abi orada buzlu kütle vardı ama sıkıntı değil arkadaşlar ve evet, yenilen şeylerde turuncu balıkla Yunus var arkadaşlar, evet. Ve bir şey geldi mi? Gelmedi mi? Tamam arkadaşlar, o zaman videodan bakıyorsun bu videomuz arkadaşlar. Köpek balığımıza gene gerçekten güzel performans sergiledik ve abi. Arkadaşlar mission over, yani görevimiz bu iki balığı, turuncu balıkta Yunus'u yemekti yani öyle söyleyebiliriz. Yedik arkadaşlar ve bize ihanet etti arkadaşlar. O kadar biz onları besledik, büyüttük ve maalesef yedik arkadaşlar. Yemek zorunda kaldık. O zaman biz 140 metrede falan yedik. Onlar 150-160 metrelerdeymiş o zaman. Evet, öyleymiş yani. Neyse arkadaşlar, o zaman videoda bakıyorsan arkadaşlar video ben size videoda like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz şimdi. Bakın, bay bay.